Yaşayan fosiller.
Bugünkü tanıtacağımız fosil 95 milyon yaşındaki bir ahtapot. Ahtapot, oktopus Latince kökünden geliyor. 8 bacaklı manasına geliyor çünkü oktop 8 sayısına tekabül ediyor. 8 bacaklı ve yumuşakçalara dahil olan bir canlı ahtapot. Çünkü eklemleri bulunmuyor ve vücudunun tamamında biz kas ve yağ dokusunun olduğunu görüyoruz. Suyun altında yaşayan ve birçok hani izleyicimizin de çok rahatlıkla ahtapot dediğinde kafasında canlanan bir canlı türüdür. Çok yani günümüzde de yaşadığı ve yaygın olduğu için bilinen bir canlı türü. Fakat bu fosilimize baktığımızda dikkatlice şimdi inceliyoruzdur. Herkes görüyordur detaylarını. Günümüzde yaşayan ahtapot ile 95 milyon yıl önceki bu ahtapot arasında hiçbir farkları yok. Bu işte Charles Darwin'in hezeyanlar arasında, çaresizlikler arasında dile getirdiği, yeryüzünün katmanları arasında bulamadıkları ara geçiş fosillerinin yokluğuna bir delil. Çünkü milyonlarca yıl önce bulduğumuz kaya parçalarının, yani bugün 540 hatta tek hücreli canlılar da dahil edecek olursak milyar yıllık fosillerimiz var. Bu milyarlarca yıl öncesine ait olan kayaların içerisinden çıkan canlı kalıntılarının günümüzdeki canlı türü ile aynı türü ile aynı olmasının, zaten aynı olmasa biz canlının o canlıya ait olduğunu bilemezdik. Bu da ayrı bir konu zaten. Canlının aynı olarak kalmasının tek bir açıklaması olabilir. O da Allah'ın bir anda ol deyip yaratması ve asla ve kata evrimsel bir sürece rastlamayışımızdandır. Bugün bilim bize göstermiştir ki evrim teorisi paleontoloji bilimi tarafından reddedilmektedir.